Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte burada görmüş olduğunuz bunlar değil Barbie'lerimi tanıtacağım. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk Barbie'miz Deniz Kızı. Buraya koyalım burada. Diğerini de alalım burada. Arkadaşlar ben bu bebeği manken diye kullanıyorum. Bunu da diğerinin yanına. Burada ben en sevdiğim. Arkadaşlar burada Barbie sonsuz hareket bebeğimiz var. Böyle her eklemli bir bebeğimiz. Arkadaşlar ben onun hareketlerini yapayım isterseniz. Birinci, ikinci hareketimiz düştü. Böyle. Evet arkadaşlar bunu da diğer bebeklerimizin yanına koyalım. Ay, birazcık zor. Ay burada bir tane daha varmış. Böyle bir tane bebeğimiz var. Ay arkadaşlar bunun saçı dağınık çünkü. İkide bir kutunun içinde dağılabiliyor. Böyle. Böyle güzel bir bebeğimiz arkadaşlar saçı. Şimdi arkadaşlar ben tarayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer bebeğimiz ise bu. Bakın saçını tarayıp getirdim. Diğer bebeğimiz, ben bunu Mia yaptım. Mia. Bakın eline bakın. Dur ben bunu birazcık zoomlayayım. Durun arkadaşlar. Düzelteyim. Zoom. Zoom. Böyle. Böyle. Mia. Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşim beni çağırdı. Böyle Mia'nın bilekliği. Arkadaşlar. Ve bebeklerimi şimdi size göstereyim hepsini. Hepsi buradalar. Kız kardeşler ekibi. Ben de geldim işte buraya. Cız kız kardeşler. Kız kız kız. Arkadaşlar fıs fıs. Şimdi arkadaşlar bunları oturtacağım. Oturmasına bazıları oturmuyor. Onun için size şimdi böyle dolabını tanıtmak isterdim ama arkadaşlar alanımız dolmak üzere. Hepinize bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ben Mia. Unutmayın. Bay bay. Ben de Manken. Ben de Deniz Kızı. Bay bay. Evet arkadaşlar duydunuz hepsini. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı, yani ben video atsam haberdar olmak için. Hepinizi seviyorum. Bye bye.